Selam arkadaşlar. Bir Doktor Bir Eczacı kanalının ilk videosuna hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kısaca kendimizi tanıtalım. Biz kimiz? Ben Berat, Bahçeşehir Üniversitesi Tıp Fakültesi öğrencisiyim.
Ben de Anıl, İstinye Üniversitesi Eczacılık 1. sınıf öğrencisiyim.
Bugünkü ilk videomuzun konusu genel olarak sınav senesi ve yönetimiyle alakalı olacak. Yani biz sınav senesinde ne yaptık? Ki bu arada ikimiz de mezun senesinden üniversitemizi kazandık. Sınav senesi ne yapılmalı? Nasıl? Ya biz nasıl yaptık? Ve bugün olsa nasıl yapardık? Onun hakkında konuşacağız genel olarak. Sözü fazla uzatmadan direkt aynen sıraladık ne hakkında konuşacağımızı sıra sıra.
Maddeleştirdik. Sırayla her maddeye kısaca değinelim arkadaşlar.
Aynen öyle. Ve ilk mevzu sevgili, yani sevgili mevzuları konusunda sence ne yapmalıyız abi?
Çok
Nasıl olmalı?
ya şöyle, bu kişiye bağlı yani, bir de partnerinize bağlı, sevgilinize bağlı. Eğer ki sizi öne atıyorsa yani birlikte motive olabiliyorsanız bu sevgiliyi bence çok etkilemeyecek. Ben de etkilediği için ben ayrılmıştım. 12. sınıfta da mezun senemde de. Dediğim gibi yani kendinizi nasıl etkilediğine bakacaksınız. Eğer çok fazla gereksiz zamanınızı ayırıyorsanız bunu kısacaksınız veya yani ayrılmak zorunda kalacaksınız. Çünkü geriye çektiği için ben bunu tercih etmiştim. Hedeflerime bağlı kalmıştım. Sence?
Bence bu kişinin kendisinden çok şeyine bağlı. Yanındaki kişiye bağlı. Örneğin bizim eski lisenin şeyi çalıyor şu an. Teneffüs zili çalıyor şu an. Kişinin bence kendisinden çok yanındaki sevgilisine bağlı. Şöyle, benim birlikte olduğum kişi, mezun senemde birlikte olduğum kişi beni gayet hani iyi anlamda etkilemişti. Beni genel anlamda motive etmeye yönelik konuşmuştu benimle. Ne bileyim, bir problemim olduğunda onunla konuşuyordum falan. Hani beni genel anlamda ileri atmıştı. Ama eğer sizin konuştuğunuz kişi işte sürekli benimle ilgilen, sürekli benimle konuş, işte ikide bir sizin dersinizi bölmeye çalışıyorsa ya da ne bileyim haftanın en fazla bence bir günü buluşmalısınız.
Maksimum.
Yani bu da hani ilk aylarda falan.
Maksimum aynen hani.
İlk aylarda falan yani. Bence haftanın maksimum bir günü buluşmalısın.
Evet.
Hani bunu tolere edebilecek birisi olmalı. Buna okey biri olmalı.
Çok ilgi beklememesi lazım.
Aynen, çok ilgi beklememesi lazım. Sonuçta muhtemelen onun da sınav senesi olacaktır.
İki tarafın da karşılıklı anlaşması lazım bu durumda.
Aynen.
İki tarafın da birbirini aynen anlaması lazım.
Anlaması lazım. Bence bu şekilde olmalı yani. Biraz daha yanınızdaki kişiye bağlı.
Bence de.
Diğer bir mevzu sınav psikolojisi. Genel anlamda sınav anında ya da sınav öncesi son aylara doğru nasıl değişecek durumlar, nasıl olacak tarzında.
Şöyle, bence sınav senesi zaten hani mezuna bıraktıysanız ki eğer, mezuna bırakmış olarak konuşuyorum. En önemli şey bence sınav psikolojisi. Yani bunun %80 olduğunu falan söyleyebilirim. Çünkü bir de eğer ki kötü başlıyorsanız çok ileride olan insanlara bakıyorsunuz çok yüksek yapıyor falan filan. Böyle bayağı bir demoralize oluyorsunuz. O yüzden psikolojinizi iyi korumak açısına çalışmanıza bakın. Ne kadar yapabiliyorsunuz? Neleri yaptığınıza bakın. Yani yapamadıklarınızdan çok yaptıklarınıza bakın. Üstüne ne ekleyebiliyorum tarzında ilerlemeyi düşünebilirsiniz. Ben böyle yapıyordum. Mesela diğer arkadaş 15 saat çalışıyor diye kendimi moralimi bozmayıp 10 saat çalışıyorsam ben de ona örnek alarak 12'ye 13'e çıkmaya çalışıyordum mesela. Benim için bu açıdan ilerlemişti. Bir de sınav senesinde son 3 aylar, 4 aylar zaten en kritik aylardı yani. Burada zaten en çok net attıracağınız dönemler oluyor yani büyük ihtimalle. Bu şekilde. O dönem son 3-4 ayı iyi geçirirseniz yani hedeflerinize çok çok yaklaşmış olursunuz.
Genel bence dediklerin doğru. Ben bir şey daha eklemek istiyorum bunun yanında. Şöyle, diyelim siz bir normal bir öğrencisiniz. Yani mezun ya da şey diye ayırmadan, 12 diye ayırmadan normal bir öğrencisiniz ve son aylara doğru böyle eğer netleriniz yükselmiyorsa ya da istediğiniz seviyede değilseniz onu yönetmeye bakın. Yani benim çok arkadaşım oldu son aylara doğru netlerini yükseltemediği için çalışmayı bırakan. Hani hiçbir türlü bırakmayın. Mezuna bile bırakmaya hani karar verdiyseniz bile yangından mal kaçırır gibi yarına ne bırakabilirim, seneye ne bırakabilirim ona bakın. Yani en dibine kadar sıyırmaya çalışın. Bence maksimum verimi sınav senesinde bu şekilde alırsınız yani. Daha ötesi yok. 3 olarak arkadaş seçimi. Ekürünüzü nasıl seçmeniz lazım? Nasıl bir kafa yapısında, nasıl kafa yapısında bir adam olması lazım?
Ya bence bu da yani sevgiliyle bence aynı düşüncelerdeyim.
Onun hakkında.
Yani arkadaş seçiminde partneriniz yani ikisi de sizi öne atacak veya motive ediyorsa sizi hiçbir sıkıntısı yok yani.
Aynen. Hemen hemen aynı zaten.
Benim sınav senemde bir tek Berat'la konuşuyorduk. Ciddi anlamda. Yani moralimiz düştüğünde biz birbirimize destek veriyorduk. Böyleydi yani sınav senesinde çok çok vakit de ayıramıyorduk yani birbirimize. İkimiz de görüştüğümüz zamanlar gidiyorduk kütüphanede <laughs> molada görüşüyorduk. Hani böyle yani kütüphaneye gidip orada molada herkes otururken biz de oturmuyorduk. Çay molası oluyordu 10-15 dakika. Hemen oraya çıkıp orada buluşuyorduk yani dersimizi çalışıp.
Aynen öyle.
Böyle yani Kullanabildiğiniz verimi arkadaşınızdan alabildiğiniz verimi alın mesela. Onun iyi yaptığı, senin kötü yaptığın varsa onu da alabilirsiniz. Bu şekilde.
Ya bir de şöyle bir mevzu var. Yanınızdaki adam biraz size benzemesi lazım. Yani biraz daha böyle manyaksanız manyak olması lazım diyeyim yani.
Aynen. Kafa yapısının uyması lazım.
Hani kafa yapısının uyuşması lazım özellikle. Tabii şimdi dediği gibi öyle arada bir arada buluşuyorduk falan ama tabii her zaman aynı olmuyordu. Yani illa birimizin kötü olduğu bir gün oluyordu ya da ne bileyim benim kötü olduğum gün oluyordu. Yani diyordum çıkalım falan.
Aynen.
Öyle her gün oturup 8-10 saat ders çalıştığımız olmuyordu tabii ama haftanın 5 günü 6 günü bunu sağlamaya çalışıyorduk.
Ya
Ortalama bir değer vereyim diye. Bu şekilde yani biraz daha sizin kafa yapınıza, sizin <clears throat> kendi düşüncenize, sınava bakış açınıza yakın birisi olması gerekiyor. Değilse aynen öyle yani, değilse eleyin abi yani adamı eleyin.
Hedeflerinizin de yakın olması lazım.
Snoop Dogg bir tane benzetme yapmıştı. Şu an sesi muhtemelen çıkmayacak ama diyelim siz ikiniz de buradasınız. Biriniz buradasınız, biriniz buradasınız. Ve yıllar geçtikçe ya da bir aradan bir zaman geçtikçe <clears throat> sen buraya çıkıyorsan, arkadaşın buradaysa ya aşağı inip onu geri yukarı çekmen gerekiyor ya da buradayken onu bırakman gerekiyor. Yani başka türlü olmaz. Ya siz geri düşeceksiniz ya da bırakacaksınız. Yani eğer kendi kafa yapınızda ve sizin gibi hırslı birisi ya da sizin kadar düşünen birisi değilse bırakmanız gerekiyor yani bence bu şekilde.
Evet.
<clears throat> Zaman bölümü hakkında zaten genel olarak bahsettik yani şöyle
Evet ya. Ya bence maksimum haftada bir gün dinlenme olması lazım. Bu son aylarda zaten bunu ya son aylarda moralin çok düşüklüğünden hani bazen daha fazla olabiliyor ama hani her zaman arkadaşlar mesela bir gün tatil yaptıysanız, bir gün boş gününüz varsa yarısı gün ne yapabilirim düşünün.
aynen
Yani bir gün moraliniz bozulduysa, o gün boş geçirdiyseniz bir daha bir boş gün daha yaratmayayım anlamında, yarısı gün bir şey yapmaya başlayayım anlamında düşünmeniz lazım. Bu da zaten sizi çok ileri atacak çünkü çok düşen arkadaşlarım vardı. Ya bir gün düşüyor, bir hafta çalışmıyor, bir haftaya bir aya uzatıyor. Ondan sonra mezuna kalıyor.
çöp oluyor.
Mezundan yine mezuna kalıyor. Hani böyle
Ya genel olarak mükemmelliyeti korumaya çalışın yani.
evet yani yapabileceğinizin en iyisini yapmaya çalışın.
Olay onunla alakalı.
Bu şekilde.
Zaten gelecektir.
Aynen.
Zaman bölümü olarak da şöyle, ders saati olarak bence tabii seviyenize, işte istediğiniz şeye, herhangi bir hastalığınız varsa ona göre değişir.
İstediğiniz bölüm evet.
Yani genel bir saat vermeyelim ama dediğimiz gibi yani bence ilk başlarda, ilk aylarda haftanın bir günü boş bir gününüz olmalı. Onun kalan 6 günü it gibi çalışmanız lazım. Geri kalan işte 2-3 ayda bence bu hatta neredeyse sıfıra inmeli. Ki benim dershanemde bir günüm boş oluyordu. Bir günüm tatildi dershanede sadece bizim. O güne hiçbir şey koymuyorlardı. İsteyen gelip kütüphanede ders çalışıyordu yani. Ve son aylarda, <clears throat> son aylar dediğim de Ocak'tan itibaren yani hani öyle aklınıza şey falan gelmesin öyle. Mart falan ne bileyim ya da Mayıs falan gelmesin.
Mayıs falan gelmez.
Ocak'tan hatta yanlış hatırlamıyorsam aralığın ortasından itibaren bizim izinleri kesmişlerdi yani. Yanlış hatırlamıyorsam böyleydi. Ocak'ta olabilir. Ve bizi çağırıyorlardı. Özellikle rehberlik hocamız falan. Mezuna bırakma düşüncesi.
Evet.
Geldi zurnanın zort dedi.
Zorla.
<laughs> Mezuna bırakma düşüncesi.
Ya arkadaşlar bence en önemlilerinden biri bu yani. Şimdi bu durumu nasıl atlatabilirsiniz? Hani umursamayıp yola devam edebilmelisiniz. Yani bu şekilde. Mesela bizim ilk seneki hedeflerimiz çok üst düzeydi. Yani bir tıp istiyoruz, eczacılık falan filan. Olaylar bu durumdayken mezuna bırakma düşüncesi her gün gelmeye başlıyor size sürekli. Hele bu ilk başladığınız zamanlar acemisiniz, çalışmayı bilmiyorsunuz, netleriniz artmıyor böyle, hep bir endişedesiniz. Hep bir endişede olduğunuz için de bu sürekli geldiği gibi sizi de düşürüyor. Bunu biz nasıl yapmıştık? Biz beraber ikimiz de biliyorduk aslında.
Aynen.
3-4 ay öncesine, 5-6 ay öncesine kadar biliyorduk yani.
Kalacağımızı biliyorduk yani.
Çünkü başladığımız netler arkadaşlar, yani bunu buradan da söyleyebiliriz.
Çünkü uçması gerekiyordu netlerin. Aynen.
Ben 36 netle başlamıştım TYT.
Aynen. Ya 33 ile başlamıştım TYT. AYT hani bilmiyorduk.
AYT çözemiyor.
Hiç bilmiyorduk.
Kitapçığı açıp
Hani benim ilk AYT netim, ilk AYT denemem yanlış hatırlamıyorsam Mart'ta mı Şubat'ta mı ne olmuştu ilk AYT denemem ve kaç net olduğunu da söyleyeyim şu an.
benim
12 ya da 15 civarı bir şeydi.
7-8 civarıydı ilk.
Yani ve
Bir de bunlar arkadaşlar hani sizin bildiğiniz gibi şey 3-4-5'in denemesi, yok Apotemi'nin denemesi.
ya dandik dandik denemeler yani hani ona rağmen.
Dandik dandik denemeler olduğuna rağmen ya bu netlerdeydik. Düşünün yani. İşte bu yüzden hep bir mezuna bırakma düşüncesi oluyor. Bundan da en iyi şekilde düşünmeden çalışmaya devam edeceksiniz arkadaşlar.
Aynen öyle yani dümdüz.
Yani bunun konusunu açmaya dahi gerek yok.
Gerek yok ya. Tunnel vision amına.
Açmayacaksınız zaten.
Aynen.
Arkadaşınızla beraber devam edin.
Başka sosyal medya kullanımı. Ben kullanıyordum abi.
Ben kullanmıyordum.
Ben kullanıyordum. Ama şöyle kullanıyordum. Ben mezun senemden bahsediyorum şu an. İkimiz de aynı zaten. Benim dershanemde telefonları alıyorlardı ve dershane yanlış hatırlamıyorsam sabah 9 ya da 10'dan akşam 7'ye kadar oluyordu. Bazen 8'de uzadığı oluyordu derslerin olduğu günler. Telefonlar bende olmuyordu. Ama çıktıktan sonra Böyle Ocak'tan itibaren, hatta Aralık'tan itibaren kütüphaneye gitmeye başlamıştım ben dershaneden çıktıktan sonra. Hani yoldayken ne bileyim aradayken falan takılıyordum yani sosyal medyada, hiç problem olmuyordu. Ya çünkü bende olmuyordu zaten gün içinde. Ekran süremde maksimum gün içerisinde hadi taş çatlasın 12'ye 1'e kadar uyumamış olayım. 2 saat oluyordu yani ve ben o kadar aşırı da görmüyorum. Öyle yok Instagram kapatmalar, cartlar curtlar. Kapattığım dönemler oldu ama o dönemler hani psikolojimin bittiği dönemlerdi. Ama çok takılmam yani.
Ben mezun senemde ben dershaneye falan gitmedim. Direkt evden çalışmıştım. O yüzden telefon her an yanımdaydı. Her an yani her an yanımdaydı.
Bir de o kısım var aynen.
Acayip cezbediyordu. Ben bunu tüm sosyal medya platformlarını kapattım. Yani Instagram'dır, şeydir, TikTok'tur. Hepsini kapattım.
Twitter falan da.
Aynen. Twitter falan da kapattım. YouTube Shorts başladı bu sefer de. Hani bilgisayarı açıyorum, YouTube'dan ders işleyeceğim. YouTube üzerinden ilerliyordum. Shorts çıkıyor. Shorts'ta bir bakıyorum bir saat geçmiş falan.
<laughs>
Yani böyle şeyler oluyor ama mesela ben kapattığım için açmama konusunda iyiydim. Kapattım mı açmadım. Sınav bitince açtım.
Aynen. Sene boyunca açmadı aynen.
Sınav bitince açtığım için iyiydim. Zaten bir zaman sonra arkadaşlar alışıyorsunuz. Yani bunu alışıyorsunuz yani. Bir saat girdikten sonra artık sarmıyor sizi. Yani hep aynı videoları görmekten bıkıyorsunuz. O yüzden azaltmaya bakın.
Aynen. Şimdi abi kıyaslama mevzusu hakkında ne düşünüyorsun peki?
Ya, kıyaslama mevzusu bizim
Tabii bu yaşıtlarınla ya da çevrenle, arkadaşlarınla sınav senesinde özellikle.
ya direkt YKS rakibin yani.
Aynen.
Bu bizim en çok yaşadığımız şeydi.
Aynen.
Çünkü dipten geldik arkadaş.
Dipten geldik. Aynen öyle.
Dibin dibi bu zaten. Hani en dip hali biziz yani.
Yani.
Böyle diyeyim size.
Çünkü geldiğimiz lise iyi değil. Ortaokul benim iyiydi ama herhangi bir şekilde hani bilgi ya da bir rehberliğim olmadığı için herhangi bir şekilde değerlendirmedim diyeyim.
Öğretmenlerimiz kötü. Ya bir de şöyle bilgilendirecek hiçbir kişi yoktu arkadaşlar.
Yoktu aynen.
Ailemde yok, onun ailesinde çok yok. Hani
Tektik bence. <laughs>
böyle olunca çok çok daha zor oluyor. Şimdi bir öğretmen çocuğunun bilinciyle sizin bilinciniz tam eşit olmuyor.
Aynen bayağı
Yani hırslı ve azminiz varsa, yani hırslı ve azimliyseniz, kendinize güveniyorsanız, yani adam çok iyi yapmış, yetişmem lazım deyip daha çok çalışırsanız kıyaslayabilirsiniz.
iyi.
Hiçbir sakınca yok, hatta daha iyi.
Aynen.
Ama eğer ki adam çok iyi yapmış, ben çok gerideyim, kazanamayacağım deyip salmaya başlarsanız o anda bitti. O anda her şey rayından çıkıyor.
Bitti aynen. Daha bırakın yani çalışmayın.
Çünkü arkadaşlar düzenli giden bir şeyi bozmak çok kolaydır. Geri dönmek çok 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 daha zordur. Yani bu şekilde olduğu için kıyaslamayı da kendi yararınıza geliyorsa yapabilirsiniz. Bence hiçbir sakıncası yok ki ben yapıyordum, sen de yapıyorsun.
Ya bizim aynen dershane ortamında canavar gibi adamlar vardı mezun senemde.
Evet.
Hani Yani nasıl anlatayım? Dershanenin 3. sınıfındaydım ben. A sınıfları, B sınıfları, C sınıfları vardı. Ben A'nın 3. sınıftaydım. A3'teydim ben. Ki ilk başta B1'deydim falan. A3'teydim. Hani 3. sınıftayım. 1'deki elemanlar hani zaten çoğu çapalıydı. Aralarından Pertevniyal'den gelen bir çocuk vardı yanlış hatırlamıyorsam. Bayağı iyi liselerden adamlar geliyordu yani ve çoğunun da ilk senesiydi yani. Ve hani ilk 25 bizim dershanede asılırdı abi. Geri kalan aşağıdakiler asılmazdı. Ben bir kez bile, bakın bir kez bile girmedim o listeye. Bir kez bile giremedim. Ve bu benim moralimi bayağı bozardı. Ama ben ona rağmen durmadım. Yılmadım. Ha bu arada biz böyle konuşuyoruz diye bizi de öyle derece öğrencisi falan zannetmeyin. Ben mesela 29 bin yaptım. Anıl 50 bin yaptı.
50 bin yap.
Biz yeterli gördük. Ya ben yeterli gördüm. Anıl da keza öyle görmüştür bence. Çünkü mezun senede kazanmışsın ve bir daha kalmaya yemiyor, anladın mı? Yani delirmişsin zaten.
Çünkü evet,
Hani psikoloji ilaçları kullanmaya <laughs> başlamışsın.
Burada delirdik. Kafayı yedim amına.
Bir daha nasıl kalacaksın ama?
çok zor. Bir de sosyal ortamınız da çok çok az olunca çok çok daha zor oluyor.
Bayağı kötü oluyor. Özellikle evdeyseniz, dershanede değilseniz bayağı problem yani o yüzden.
Bu şekilde. Başka var mı?
En son olarak çözmediğiniz, aldığınız kenarda kalan zart deri zort kaynaklar.
Çürüyen. Çürüyen kaynaklar.
Aynen.
Şimdi arkadaşlar bu konuda da açık ve net olalım. Çözemeyeceğiniz kaynağı almayacaksınız. Yani yok dershane hocası 3 tane çözmezsen fullleyemezsin.
Aynen öyle. Öyle bir şey yok ama.
Yok arkadaşım apotemi çözdü fullledi. Arkadaşlar böyle şeyler gerek yok. Yani ben AYT biyolojide falandır, fistandır, kimya, biyoloji. Yani 2, 3, 3'lere çıktığımı hatırlamıyorum ya. 3 yoktu bende. Mezun senemde bile 3. kaynağa çıkmadım ben. İkinci kaynağı da tamamen tarayamıyorsunuz zaten arkadaşlar.
Yani %100 dönmüyor zaten.
Aynen.
Ve şöyle sınavın da zaten seviyesi belli. Yani öyle ben apotemi de çözdüm.
Evet, evet.
Acil de çözdüm. Ben ne varsa çözdüm. Bulabildiğim 3, 4, 5 bilgi sarmal hepsinden çözdüm.
3, 4, 5 bilgi sarmalı hepsini çözdüm yani.
Ama örneğin ben gidip abi apotemi, analitik, geometri kitabını bitirdim ve pişmanım. Sınavda da bir soru çıktı. 20 saniyede çözdüm yani.
Evet.
Hani şey bilen adam, oran orantı bilen adam o soruyu çözerdi.
Arkadaşlar sınava odaklı çalışın yani.
Öyle söyleyeyim. Öyle bir soruydu yani. Ve ben belki o kitapta belki 3 ay harcadım. Çünkü bilen bilir yani, çözenler bilir. Gerçekten zor, uğraştırıcı, garip, iğrenç bir kitap.
<laughs>
Pişmanım açıkçası onu çözdüğüm için ama garantiye alalım derseniz ki bizim senemizde limit türev integral olmamasına rağmen bir soru çıktı. Analitik geometri örnek veriyorum şu an.
Sizin senenizde çıksın çıksın 2 tane çıksın. Onu da garantiye alayım diyorsanız ki bence alın. Çözebilirsiniz. Hani iyi bir seviyenin üzerindeyseniz zamanınız da kalacaktır. Dönebilirsiniz. Bize hocalarımız analitik geometriden kitabı şu şekilde önermişti. Deprem olduğu zaman biz dedik ki hocam böyle böyle konular kalktı. Bitti yani. Konu bitti şu an, konu kalmadı. Ne yapalım? Analitik geometriye bakabilirsiniz. Kitaplarını çözebilirsiniz de. Fasikül çözebilirsiniz dediler. Özellikle fasikül mevzusunda da bence şöyle yapın. Soru sayısı fazla olan ve sorun yaşadığınız konulardan fasikül alın. Ben elektrikten almıştım.
Evet, bayağı işe yarıyor.
Türevden almıştım zamanında varken.
Konu çıkmadan.
Aynen çıkmadan önce. Onun harici <clears throat> dediğim gibi analitik geometri ve trigodan almıştım. Her konudan fasikül fasikül çözmeyin.
Aynen. Her konuya gerek yok arkadaşlar şimdi.
Boş boş uğraşmayın. Dönebildiğiniz kadar hızlı dönün.
Evet.
Genel böyle ya.
Çünkü ya
Ama illa çözemediğiniz kaynaklar olacaktır.
olacaktır.
İlla ki olacaktır.
Benim de vardı ya. Hala.
Ama çok cılkını çıkartmayın yani.
Aynen.
Genel deneme dönmeye çalışın bence.
Genel hatlarıyla bu şekildeydi arkadaşlar.
Aynen genel böyle sınav senesi kasmayın. Sonuçta sizinle birlikte 4 milyon kişi daha giriyor.
Rakibiniz çok. O 4 milyonu umursamayın aynen.
500 bin kişiyle yarışıyorsunuz diyelim yani.
Evet.
Böyle bu şekilde ya. Bir Doktor Bir Eczacı kanalına abone olabilirsiniz. Siz bilirsiniz yani.
Like at.
Like atın. <laughs> Aynen.
Instagram'larımızı yorumlara bırakırız.
Açıklamaya yazarız. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.